Firmamız PET prefon kalıpları ve PET şişirme kalıpları imalat yapmaktadır. Bu ürünler içecek sektöründe kullanılan endüstriyel ürünlerdir. Türkiye'nin belli başlı firmalarına, çok büyük su ve gazlı içecek firmalarına, yağ firmalarına kalıp imalatı yapmaktayız. %80'e yakın da bir ihracat oranımız var. Toplamda 51 ülkeye olmak üzere. Dünyanın 5 ayrı kıtasına ihracat yapmaktayız. Az yapılan bir iş yapıyoruz. Çok niş bir ürün bizim yaptığımız ve endüstriyel bir ürün. PET prefon kalıbı anlamında Türkiye'de tekiz ve dünyada 5 büyük firmadan biriyiz. PET şişirme kalıplarında da Türkiye'nin en iyisiyiz. Türkiye'de 10'a yakın firma PET şişirme kalıbı yapıyor ama burada da Türkiye'nin en büyük üreticilerinin tercihi biziz. Şirketimiz 2005 yılında kurduğumuzda ana hedefimiz Türkiye'nin ve dünyanın en büyük üreticileriyle çalışmak. Bunun için de know-how ve teknoloji dışında çok temiz bir üretim alanına sahip olmamız gerektiğini biliyorduk ve Avrupa'daki rakiplerimiz bu şekilde çalışıyordu. O yüzden biz de buna özen göstererek ve firmalarımıza, müşterilerimize daha böyle temiz, daha düzenli bir şirket sunmak istedik açıkçası ve bunu yaparak fark yaratmak istedik. Şuna da inanıyoruz ki eğitimli, düzenli işçilerimiz, personellerimiz var. Bunlar da bizim düzenli kalmamızı sağlıyor. İşçiler, patronlar, tüm ekip biz çok büyük bir aile olarak çalışmaya devam etmekteyiz. Çukurova Kalkınma Ajansı'ndan 2011 yılında bir destek aldık. Orada Türkiye'de ilk defa yapılacak olan 96 gözlü prefon kalıbını üretmek adına bir proje geliştirmiştik ve aldığımız destek sayesinde aldığımız makinelerle bu ürünü gerçekleştirebildik. Hani böyle bir destek olmasaydı bunu yapmamız çok uzun sürebilirdi ve avantajımızı kaybedebilirdik veya yapamazdık belki de.
İkinci olarak da 2013 yılında da bir destek aldık ve bölgede birinci seçildik proje konumuzla. Orada da daha büyük 96 yerine 144 gözlü prefon kalıbı üretimi gerçekleştirdik ve bu sayede dünyada da tanınmış olduk. Daha büyük bir rekabet avantajı sağladık açıkçası. İlk projeyi yaptığımızda 20'ye yakın ülkeye ihracat yapıyorduk. Bizim hedefimiz 26-27 ülkeydi ve %20'ye yakın bir büyüme hedeflemiştik. Yaklaşık %10'da bir personel artışımız olacaktı. Bütün bunları fazlasıyla gerçekleştirdik. Hem ülke sayısı olarak 30'a yaklaştık. %30'un üzerinde bir büyüme gerçekleştirdik ve eleman sayımız %20'ye yakın büyüdü. İkinci aldığımız destekte de toplam ülke sayısını 40 olarak hedefledik. Büyümemizi %30 olarak hedefledik. Artı eleman sayımızı %15-20 arasında büyüteceğiz diye düşündük. Burada da hedeflerimizi geçtik. Toplamda 40 ülke olmuştu proje sonunda ve toplam eleman sayımız da %20'nin üzerinde artmıştı. Bizim gibi KOBİ'lerin finans kaynağı olarak desteğe ihtiyacı var mutlaka ve Kalkınma Ajansı'nın verdiği desteklerle yatırım iştahımız artıyor açıkçası. Belli bir destek sağladıkları için daha kolay yatırım kararı alınabiliyor ve bu sayede verilen destekle Adana ekonomisine, Güney ekonomisine iyi bir katkı sağlayacaklardır.